Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNF Mod Game oynayacağız. Yani Friday Night Funkin. Mod Pico'da kalmışım en son. Ve bunu video çekmedim. Videoya çekmeden oynadım bunu. Şu şarkıyı oynayalım. Arkadaşlar oynayan ben, yani şunu oynayan ben değilim. Anam. Ya da arkadaşlar bu FNF modunu oynamayak. Bir tane FNF Dust Baby modunu oynayak. Bir dakika arkadaşlar, görüntümü kapatacağım. Bu kadar görüntü. Ekran görüntüsü ya. Hayda. Neyse. Ama yüzümü de kapatmayacağım. Sizin için çünkü. Arkadaşlar bu benim burada bu yani bu oyunu indirenler karakterini değiştirebiliyorlar. Ben bu karakteri çok sevdiğim için bunu yaptım. Çünkü bu boyfriend çok seviyorum. Boyfriend ablasının sevgilisi. Ben neye girdim? Ya tutorial'e girmişim, bir dakika. Exit. Tutorial'e girmişim ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Farkındaysanız <laughs> yüzümü kapattım. Sonra hemen şuna bir hard'a girelim. Oh, güzel oyun ya vallahi FNF Funky. Bizim sınıfta FNF Funky diyorlar aslında, FNF Funky değil bu oyun. Friday Night Funkin veya FNF demeleri gerekiyorlar. Adamlar gidiyor FNF Funky diyor. Ama ikinci adı da o yani. Arkadaşlar bu Sans modunu bilmeyen yok. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Bu şarkıyı ezberledim ben. Dediğim gibi ben bu şarkıyı biliyorum ve bu karakteri seçtim dediğim gibi. Evet, bu kısım çok güzel. Bir tane ıska var sadece. Bir tane ıska yapmışım. Ama ıska yapacağım illa dedim ve yaptım. Bak. Ama bundaki diğer şarkı bayağı zor ya.
O kadar hızlı geliyor ki basamıyorum diğer şarkıda. Tabi videoda yavaş geliyor gibi gözükür ama aslında çok hızlı. Hızlı nasıl oynuyorsam onu ben de anlamadım. Şey, diğer şarkı bayağı hızlı. Yani size hızlı gibi gelmiyor ama bayağı hızlı. Videolarda pek hızlı gibi görünmüyor ama genelde çok hızlı. Oğlum ya. Burada bitiyor şarkı. Diğer şarkıda öleceğim kesin. Bunu biliyorum ben. Tamam, belki bu şarkıyı geçtik ama diğer şarkı aşırı zor. Evet. Red Mega Evolution şarkısı. Hayda biraz. Abi nasıl 28 canım var lan? Al işte ters döndü. Abi şarkı çok hızlı ya. Scroll speed bir anda arttı. Ana. Evet, burası zor. Burası bana sıkıntı yaratacak. Al. Bir dakika bu. Hayır, bir daha onu atma. Oğlum 13 canım var lan, zaten öleceğim. Haydi. Lan. İyi, biraz kolay attı, canımı fullledim. Hadi bu ya, bu şarkıyı da geçersem çok güzel olacak. Ama belli ki geçemeyeceğim.
Şuna bak be, 46 ıskaya çıkmışım. 48 oldum. İyi, yavaştan şarkı bitiyor. Dedim buraları artık kolay. Buraları geçiyorum. Ya bitti dedim ve bitmedi. Şükürler olsun. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Reklam. Evet, reklam geldi ama biraz korkuyorum. Diğer şarkı. Bir de bir tane şarkıda ölürsen ne oluyor biliyor musunuz? İyi tamam, Bruce Crosby 2 biraz şey yapmış. Ama ölünce bir de en başını şarkıdan atıyor yani. The Murder'dan. Evet, beatbox yapıyoruz. Ne yap? Beatbox yapıyoruz. Tövbe estağfurullah, ne oluyor lan az önce? Hayır! Baştan başlayacağım.
2, 3,
Baştan başlattı arkadaşlar. Free Play'den gireceğim o zaman arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar ya. Of. Hayda. Bir dakika lan. Şimdi yapayım, ekran biraz şey oldu. Ne oluyor lan? Aa, başka modlar da var. Related Check'i çok seviyorum ben. Easy'de gireceğim. Ver lan reklam. O zaman bir dakika. Drowning'i bir daha oynamak istiyorum ama Easy'de oynayacağım bu sefer. Çünkü bayağı zor.
2, 3,
E bu hala hızlı. Bu gene aynı hızda. Bu gene aynı hızda yalnız.
<laughs> Ben nasıl yapayım daha güzel. Ah, diğer modumuz lütfen. 15 dakikayı geçmiş mi? Henüz geçmemiş, tamam. Öf. Dan the Man'e gireyim. Zaten karışık oynuyorum bu arada. Yani karışık oynamıyorum aslında. Ama en çok dakikasını FNF Funky oynadım yani. Friday Night Funkin' FNF yani. Bizim Hüseyin'le Muhammed Celil'ini taklidi olarak demek istiyorum onu söyleyeyim. Oyunun zor moduna devam edeceğiz arkadaşlar. Oyunun zor modundan sıfırlayayım. Arkadaşlar sırf sizin için oradaki şeyimi, kaydımı siliyorum, beraber oynayalım diye. Ama bu oyunun zor modu. Normalde ben oyunu bitirdim yani. Zaten ilk videomda görenler olmuştur. Şey diye. İlk videom, aynen ilk videom. Şey modu oyunu. Ay. Zaten zor olduğu buradan gözükür. Karakterler değişik. Bak harbiden oyun zor yalnız ha. Oğlum adam geliyor lan. Adam geliyor dediğim yani mermi. Ya niye sıkıyorsun ya? Of. Da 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 köpek gibi yemin ediyorum. Lan mermine yazık. Biraz <laughs> mermini koç. Bir dakika lan. İyice temizleyeyim şunları ben. Artık rek. Bu ne oğlum? Tamam. Dandimenimize geri gidiyoruz. Hatta arkadaşlar isterseniz diyeceğim de. Neyse onu bir sonraki videomda yaparım. Zaten yine aynı videoyu bugün çekeceğim. Arkadaşlar şuradaki karakteri merak edenler. Buradaki karakterin zor modundayı merak edenleri gördüğünüz gibi. Bu bölümün sonunda şey oluyor. Herkes bilmiştir. Animasyonu izliyor. Ben bu animasyonu biliyorum ya. Çok güzel bir animasyon bu. Saldırın. Kaç kanka kaç diyorlar ve saldırın. Hoca falan filan.
Gel gel. Lan o hayırdır oğlum sen? Arkadan gelmiş şey gibi vuruyor. Arkadan vurmak kolay tabii. Bak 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 bak. Sen öyle şekil falan. Ha, ıskaladın, ne oldu? Iskaladın mı? Öyle şekil yapmak kolay tabii. Şurada bir gizli alan var. Ve gizli alanımıza geldik. Gel gel. İkinizi de üçünüzü de indireyim gel. İki kişi mi kaldınız? Gel gel. Sıra sende. Tamam, onu da hallettim. Arkadaşlar bir sonraki videomda eski karakterimi yapacağım. Eski karakterim bu değil aslında. Şöyle bir kaydetmem. Reklam vermez umarım. Arkadaşlar bir dakika sonra videoyu kapatacağım. Kaçıyorlar. Şu kavgadan sonra artık olaya bir, yani videoya bir son verelim. Çünkü mevzu var burada. Baba nasıl kaçıyor? FBI seni. Da ölüyor artık. Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Yani bu Dan the Man videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz.